Selamün aleyküm sevgili YouTube ailem. Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de soracak olursanız bugün yine akşam oldu. Her zaman söylediğim gibi biz ev hanımlarının ne pişirsek ki tasası içimizde. Bugün Allah'tan menü, menüyü eşim belirledi. Canıma minnet buldum. Bizim kızlar resim atmışlar e, WhatsApp'tan. Yufka ekmeğin üstüne patates, e, yumurta, üstüne de yeşillik dürülmüşler. Eşim de onu görünce canı onu istemiş. Onu yapacağım. Yanına da ezogelin çorbası yapacağım. Patatesin, yufkanın yanına ne gider başka? Çorba çeşidi gider. Ezogelin çorbası aklıma geldi benim de. Şimdi onu yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle düdüklümü önüme alayım. Arkadaşlar bu düdüklü de beni iyice bıraktı da ben bunu bırakamıyorum. Bu ta düğünümde hediye gelmişti. Teyzem hediye getirmişti. otuz iki senedir kullanıyorum ben bu düdüklüyü. Rengine iyice bir hoş oldu, tellene ciflene. Ama hala pişiriyor. Çok da güzel pişirir. Kullanıyorum. İnşallah bir şey olmaz. Ellerine sağlık, teyzem almışmış. Şimdi şöyle çorbamızın, patateslerimiz orada kaynarken şöyle çorbamızın soğanını ince ince doğrayalım. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Soğanın suyu da ta gözüme sıçradı. Neler pişiriyorsunuz bugün? Menünüzde ne var? Neler yaptınız? Abo, nasıl korktum.
O neymiş?
Annem hayalet gibi gelince arkamdan ödüm koptu.
İki gündür annem.
Vallahi beni korkutmayla günüm geçiyor iki üç gündür.
Bazen cesaret verir ana. Bazen de korkutma.
Vallahi sen hep korku veriyorsun.
Yeni başladım bu işe. Bu ne yapıyorsunuz?
Ezogelin çorbası. Patatesin yanına. Arkadaşlar dün gece, evet dün geceydi. <laughs>
Evet, su demdi kız. Cuma.
Değil mi?
Evvelsi gün gece sabah namazına kalkmış annem. Lambaları da söndürmüş biz uyanmayalım diye namaz kılmaya gidiyormuş. Ben de lavabodan
Ben zaten her, her zaman yakmam.
lavabodan çıktım. Bunu hiç görmedim. Koridor karanlık. Nasıl çarpıştık ikimiz. Yumuşacık deyince aklımı kaybediyordum korkudan. Şimdi de arkamdan sessizce gelince ödüm koptu.
Hangi hanginize yendiniz derseniz ikiniz de ikimiz de galip kaldık.
İki üç gündür beni korkutmayla günü geçiyor. Yağlığımızda da yağımız bitmiş.
Hı.
Şuradan koyayım bari. Yağ yine az kullanmak gerekiyor artık arkadaşlar. seksen milyon olmuş şu seksen milyon. yetmiş milyon. İdare şart.
İktisat şart.
Şöyle ocağımıza koydum, soğanını doğradım. Çorbamızın o kavrulsun.
Patatesi haşlıyor mu?
He, yumurtalar var ya.
E, yumurtayı da koyaydın fırına.
Fırında patlarsa fırına zarar verir. Kim temizleyecek onu?
He?
Fırında patlarsa kim temizleyecek?
Patlamaz, bir şey olmaz.
Batar. Soğanımız kavruldu. Şimdi salçasını koyacağım çorbamızın. Şöyle birazcık domates biber karışık salçamızı koyduk. Nanemizi de atalım. Birazcık göz kararı atıyorum. Salçamızın ekşisi gidene kadar azıcık kavuralım. Şöyle yaklaştırayım da sesim duyuluyordur inşallah. Kırmızı biberimizi de atalım. İki çay kaşığı da kırmızı biberimizi attık. Şuraya koyayım. Bu arada unum da kavruluyor. Altını kıstım. Salçamız, biberimiz, nanemiz kavruldu güzelce. Şöyle sarımsağını da içine doğradım bunun. Mercimeğimiz, pirincimiz, bulgurumuz. İçine de sarımsağını doğradım. İçine döküyorum. Bunu da kavuralım birazcık.
Çorbanın miktarı az. Düdüklü de büyük, ta tabanına tabanında azıcık kaldı. Küçük düdüklüm de yok, düdüklülerim hep büyük maalesef. Bunu da pişirmek zorunda kalıyorum. Bunlar güzelce kavruldu. Şöyle suyumuz da kaynadı kettle'da. Suyunu ekleyelim. Ben ölçüyle pek anlamam. Göz kararı yapıyorum hep. Ay. Pardon. Şurayı şu çaydanlık çok daralttı. Şimdi de tuzumuzu atalım. Az atayım tuzu da tansiyonlular var bizim. Sonra isteyen ilave eder. Şimdi unumu da şöyle kavurdum. İki kaşık yemek kaşığıyla iki kaşık un kavurdum. Şöyle tavada. Gösterebiliyor mu bilmiyorum. Unumuzu da döküyoruz içine. Ezogelin çorbasına lezzet veren kavrulan un bence. Tava yaşı da unu koyduğumda dibine tutmuş. Unumuzu da döktük. Şöyle topaklanmasın diye biraz karıştırayım da. Ya şu topaklanırsa blenderda çekeriz. Şimdi ağzını kapatıyorum. Altını da kısacağım. Şöyle tepesini de koyayım. Çorbamız da hazır. Patatesimiz de burada kendinden geçiyor. Yumurtamız, patatesimiz de pişiyor. Çorbamız da hazır. Ben şuraları toplayayım.
Şunları yerine koyayım. Ondan sonra da yufka ekmeğimi sulayayım, yeşilliklerimi yıkayayım. Ondan sonra görüşelim. Arkadaşlar çorbamız orada kaynamakta hala. Ben de şöyle patateslerimiz pişti. Patateslerimizi, yumurtalarımızı soydum. Burada hazır. Şöyle şöyle koyayım da göstereyim. Biraz şalgam doğradım, turp. Onu da hazırladım. Yeşilliklerimizi de yıkadım şöyle. Evde olan yeşilliklerimizi. Bugün hafta sonu cumartesi. Biz pazar pazarına gidiyoruz. Evde de pek yeşillik kalmamış. Olanını yıkadım. Maydanoz, dereotu, yeşil soğan. Kalanı yıkadım. Bu arada annemin de canı patlıcan salatası istemiş. İki tane patlıcan yok mu? Fırına at dedi. Patlıcanı yok sanıyordum. Dolaba bir baktım. İki tane patlıcan kalmış şansından. Onu da ocakta közledim. Tek iki tane ona yeterlik. Şöyle bir tane de içine soğan doğruyorum. Şöyle edeyim de görünsün. Bugün cumartesi pazarı, pazara gidecektim. Ee, iki ta- patlıcan almak için istedi diye. Dolabı da bir karıştırdım. İki tane çıktı şansından. Hemen ocakta közledim. Tabii ocak mocakta kalmadı. Hep battı. Da olsun, batsın bakalım. Çorbamız da iyi pişmemiş de yeniden koydum. İki daha fıkırdasın, indirip açacağım ağzını. Bugün hep salatadan gidiyor. Aslında biz sadece patates yeşillik dürünecektik. Herhalde canı istedi aç karına. Onun için iki tane pişiriverdim. Şöyle iki üç dalda maydanoz doğrayayım. Bu arada Yiğit Toş'um geldi. Annesinin işi çıkmış bir saatliğine, iş yerinden çağırmışlar. Babaanne torun da içeride oyun oynuyorlar. Ellerimi yıkayayım şöyle. Bunun tuzunu biberini atalım. Şöyle tuzunu az atacağım. Çünkü yasak.
Şu biberin kaşığını da kaybettim. Her biber atmamda bir kaşık çıkarıyor. Yağ dökmeyeceğim çünkü yağsız yer. Bunları da şu masaya koyayım da hazır olsun. Bir daha iki iş olmasın. Bu salatamız da hazır. Karıştırayım. Yiğit. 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 Kamera açık oldu mu koyup kaçıyor. Beni çekmiyorsunuz diye de dövüşüyor geri. Patlıcan salatamız da hazır. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Blender'dan geçirdim. Şöyle gördüğünüz gibi yemeğe hazır. Mis gibi oldu. Tam kış çorbası. Çorbamız hazır. Şöyle de bir süt, sütümüz vardı. Süt pişirdim. Kız kardeşim köyden göndermiş köy sütü. En doğalından. Süt pişirdim. Yarısıyla da şöyle sütlaç pişirdim. Bunu ta öğlende yapmıştım. Soğusun diye buraya koydum. Kaselerimizi de şöyle hazır çorbamızı koymaya. Bu arada ocağımızda patlıcan pişirdim ya, ocağımızda battı. Beni bekliyor silmek için. Lavabomuz da bulaşığıyla doldu. Bu bulaşığıyla çamaşır çok bereketli oluyor niyeyse. Daha temizlerken arkasından geliyor. Masamızda şöyle hazır yeşilliğimizi koydum. Ee, şalgamımızı, turpumuzu koydum. Patatesimizi, yumurtamızı soydum. Patlıcan salatamız hazır. Tuzumuz, biberimiz yanında. Şöyle yufkamızı da topladım. Gördüğünüz gibi yufkamız da hazır. Şöyle üstünü örteyim de kurumasın. Şimdi eşimi bekliyor yemek için.
Türküde program yapan Türk Halk Müziği'nin nokta ismi Mehmet Özbek oldu.
Soframız hazır arkadaşlar.
Halk müziğinin sevilen ismi Özbek, Türküler Neyi Söyler programıyla Medya Oscar ödülünü aldı.
Gördüğünüz gibi dürümümüz de hazır. Çorbamız da oldu. Çorbalarımızı da koyduk. Yarısı yiyor daha, yarısı bakıyor. Hepimiz oturamadık masaya.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti tarafından kırk dördüncüsü düzenlenen Sedat Simavi Ödülleri'nde de T R T iki ödüle layık.
Gördüğünüz gibi yufka ekmek dürümümüz de hazır. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Yapıp yiyecek olanlara da afiyet şifa olsun inşallah. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın, hoşça kalın.